Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için yoğurtlu tarhana tarifimi paylaşıyorum. Tüm detaylarını sizler için hazırladım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime başlıyorum. Burada yıkanmış 2,5 su bardağı tarhanalık buğday var. Biz buna aşlık diyoruz. Kırılmış buğday yani. Tabii ki aşurelik buğdayla da yapanlar var. Sizler de bulamazsanız aşurelik buğdayla hazırlayabilirsiniz. Zaten bu aşlık aşurelik buğdayın kırılmış halidir. Şimdi geniş bir tencerenin içerisine alıyorum. İyi bir şekilde yıkamak gerekiyor. Üzerine çıkan kırıntıları, tozu, pisliği, her şeyinin iyi bir şekilde gitmesi gerekiyor. Tencerenin içerisine aldım. Üzerini geçecek kadar su ekledim. Toplamda 3 su bardağı su ekledim ve şimdi kaynamaya alıyorum. İçerisindeki suyu çekene kadar kaynatalım ve soğumaya bırakalım. Tamamen soğumuş olması gerekiyor. Yoğurtlu tarhanayı odun ateşinde hazırladığımızda biz direkt ayranla birlikte pişiriyoruz. Bu şekilde önden bir haşlama yapmıyoruz ama ben şu anda evde ocakta yaptığım için pişme derecesini kısaltmak istiyorum. Çünkü karıştırması çok zor oluyor. Bu yüzden buğdayları önden haşladım. Şimdi burada 2,5 kilogram süzme yoğurt var. Süzme yoğurdun içerisine iyi bir şekilde çırpalım. Bakın bu şekilde çekirdeklerinin olmaması gerekiyor. Yani taneciklerinin olmaması gerekiyor. Pürüzsüz bir kıvamının olması gerekiyor. Çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Bu arada normal tencere yoğurduyla da hazırlayabilirsiniz ama ben yoğurtlu tarhananın bu şekilde yağlı olmasını çok seviyorum. Bu yüzden yoğun kıvamlı olması için süzme yoğurt kullanıyorum. Şimdi bu süzme yoğurdu ayran kıvamına getirmek için de hazır su ilave ederek diğer yandan da çırpıcıyla karıştırıyorum. Eskiden beri hazırladığımız bizim Anadolu'nun meşhur yoğurtlu tarhanasını hazırlıyorum. Ben sizlere orijinal tarifini veriyorum. Orijinali süzme yoğurtla hazırlanır. Bu yüzden ben de süzme yoğurtla hazırladım. Şimdi geniş büyük bir tencerenin içerisine ayranı hazırladım ve döküyorum. Şu anda kıvamı daha yoğun. Bu yüzden su dökerek tam bir ayran kıvamına getiriyorum. Çok cıvık olmaması gerekiyor. Biraz yoğun kıvamlı olması gerekiyor. Tıpkı hazır aldığımız ayranlar gibi olması gerekiyor kıvamı. Lütfen fazla su dökmeyelim. Kontrollü dökelim. Diğer yandan da karıştıralım.
Yoğurtlu tarhana tam bir şifa deposudur. Biz üşüdüğümüzde, hasta olduğumuzda hemen bu çorbayı yapıp tüketiyoruz. Soframızdan eksik etmiyoruz diyebilirim. Ben de babaannemlerden, annemden gördüğüm kadarıyla evimde hazırlamak istedim. Tamamen soğuyan buğdayı da hazırlamış olduğum ayranın içerisine döküyorum ve diğer yandan da karıştırıyorum. Burada belirtmek istiyorum. Haşlamış olduğunuz buğdayı mutlaka soğuk olması gerekiyor. Aksi halde sıcak olursa yoğurtla karıştığında yoğurdu kesebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Şimdi kıvamına bakarak bir su bardağı daha su ekledim ve karıştırıyorum. Bakın kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Buğdaylar hazırlamış olduğunuz ayrandan fazla olursa bu güzel olmaz. Ama ayranıyla buğdayları eşit olursa çok güzel olur. Ben toplamda 2,5 kilogram süzme yoğurda 2,5 su bardağı kırılmış aşlık ekledim. Yani buğday ekleyebilirsiniz. Aşurelik buğday yani. Şimdi ocağa alarak sürekli karıştırarak kaynatıyorum. Buradaki bir diğer püf noktası da sürekli karıştırmamız gerekiyor. Aksi halde tarhanamız kesilir. Bu da ekşi, pütürlü bir tarhana olur. İyi bir sonuç olmaz. Lütfen sürekli karıştırarak kıvam almasını bekleyelim. Bakın hafif kıvam aldıktan sonra içerisine 2 su bardağı günlük süt ekliyorum. Bu sayede kıvamı daha yoğun ve tarhananız daha ürünlü, yani daha yoğurtlu olacaktır. Ben belirtmiş olduğum gibi annemden, babaannemden görmüş olduğum gibi şu anda evimde kendimde hazırlıyorum ve sonuç inanılmaz güzel oluyor. Şimdi yine aynı şekilde sürekli karıştırarak kaynatıyorum. Burada mutlaka geniş büyük bir tencere kullanmanızı öneriyorum. Aksi halde elinize kaynadığında sıçrayabilir. Kıvam aldıkça sıçraması çok normal. Bu yüzden geniş büyük bir tencerede yapmanızı öneriyorum. Bakın kıvam aldı. Şimdi içerisine 3 yemek kaşığı tuz ekledim ve karıştırıyorum. Tuz kıvamını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tam 2 saat boyunca sabırlı bir şekilde karıştırarak kaynatıyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerim, arkadaşlarım, büyüklerim, yorumlarınızı bekliyorum. Sizler de tarifimi güvenle deneyebilir ve yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim.
Bakın yoğurtlu tarhanam iyi bir şekilde kaynattım. Şimdi kavanozlarımı da hazırladım. Şimdi hemen sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum ve vakumlaması için sıcak olması gerekiyor ve kışın afiyetle tüketmek için hazır oluyor. Tabii eskiden bu tarhanayı daha katı bir kıvamda yapılır. Odun ateşinde olduğunda da kıvamı daha katı olur ama ben ocakta ancak bu kadar kıvam aldırabildim. Ama bu da yeterlidir benim için. Zaten çorba hazırlarken biraz daha su eklememiz gerekiyor ve soğuduğunda daha da katılaşıyor. Şimdi tabağa aldığımda da sizlere nasıl katılaştığını da göstereceğim. Biz eskiden bu tarhana, yani şu anda hala kurutanlar da var ama kavanozlama işlemi daha pratik oluyor. Çünkü kuruttuğumuzda bir gece önceden ıslamak gerekiyor. Eskiden annelerimiz hazırladığında damlarda kurutulur. Kışın da sobanın üzerine biraz suyla koyulup yumuşaması beklenirdi. Bir gün önceden hazırlanması gerekirdi. Ama bu kavanozlar çok pratik oldu. Canınız tarhana çorbası çektiğinde hemen açıp hazırlayabilirsiniz. Biz bu şekilde pratik olduğu için artık kavanozluyoruz. Bütün hepsini kavanozladım. Tekrardan belirtmek istiyorum. Daha katı bir kıvamda yapıp kurutma imkanınız varsa kurutabilirsiniz. Ama ben bu şekilde kavanozladım. Bakın kıvamı yoğunlaşıyor. Bekledikçe yoğunlaşır. Tabii biraz daha kaynatıp yoğunlaştırabilirsiniz ama benim için kıvamı yeterli. Bu şekilde tabaklara da servis ediyorum. Üzerine bol tereyağı ekliyorum ve bu şekilde de tarhanayı tüketebilirsiniz. Annelerimiz tarhana hazırladığında hemen bu şekilde tabaklara da alıp sıcak sıcak yemesi güzel olurdu. Ben de tıpkı o anı hatırladığım için tabaklara koydum ve eşimle afiyetle tükettik. Tereyağını bu şekilde koyduğunuzda tarhana da sıcak olduğunda hemen eriyecektir ve afiyetle tüketebilirsiniz. Kavanozları da bu şekilde bekletiyorum ve kapağının vakumlaması için yerinden kıpırdatmıyorum. Ertesi gün baktığımda kavanozlarımın kapaklarının hepsi tutmuş oluyor. Şimdi sizlere çorbasının nasıl hazırlandığını da göstermek istiyorum. Bakın kıvamı oldukça güzel, yeterli.
Aradan birkaç gün geçti. Şimdi sizlere tarhana çorbasının yapılışını da göstermek istiyorum. Kapağı vakumlu olduğu için vakumunu açıyorum. Havasını alarak kapağını açalım. Kavanozlara doldururken akışkan görünse de bakın soğuduğunda iyi bir şekilde katılaşmış. İstediğim kıvam buydu. Kavanozun tamamını uygun bir tencereye alıyorum. Aynı kavanozla 2 kavanoz su ekliyorum. İyi bir şekilde karıştırdığımda suyla iyi bir şekilde karışıyor. Şimdi ocağa alarak kaynatalım. Sürekli karıştırarak kaynatmayı ihmal etmeyelim. Aksi halde kesilir ve ekşi olur. Lütfen buna dikkat edelim. Ben üzerine sosu için tereyağını erittim ve bir miktar salça ve toz nane ekledim. İsterseniz sadece tereyağı, toz kırmızı toz biber ve kuru nane ekleyebilirsiniz. Ama ben salçalı bir şekilde seviyorum. Bu yüzden üzeri için salçalı sos hazırladım. Tarhana tamamen kaynadıktan sonra hazırlamış olduğum sosu ekliyorum ve karıştırıyorum. Bakın inanılmaz güzel, sıcacık ve şifa deposu bir çorba oldu. Sizler de tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.